Abi zayıfsın, bu ciğer nereden mi ya?
Başkanım Allah vergisi.
Allah vergisi mi?
Evet.
Allah bize niye vermemiş? Biz niye o kadar olmuşuz?
Sana da verir, sen de uğraşsan senin de olur.
Sen ne kadardır uğraşıyorsun?
10 senedir uğraşıyorum, 15 senedir devam.
Yeniymişsin.
Yeniyim tabii.
Baktın ekmek var.
Allah razı olsun.
Paraya para demiyor musun?
Öyle bir dünya yok. Vergi Allah eline verirse sen verdin ya 10 milyon.
Vallahi mi? Abi nefes nasıl, ne yapıyorsun?
Bereket versin.
Ciğer çalışması yapıyor musun?
Yok öyle bir dünya yok.
Nasıl yok?
Püf noktası var.
Öyle bir dünya yok.
Püf noktası var bunun.
<laughs> Yok onu demiyorum.
Püf noktası.
Şeyi söyle. Püf noktası mı var?
Doğada yaşıyorum. Abdullah Yaylası'nda yaşıyorum.
Püf noktası yaylada mı yaşamak?
Aynen yoğurt, süt, peynir. Bizim doğamız.
Yoğurdu, sütü, peyniri yiyeceksin diyorsun.
Aynen öyle.
Nefesin açılacak diyorsun.
Aynen öyle başkanım.
Eyvallah abi.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Yani Türkiye'de en uzun soluklu zurnayı ben çalarım diyor musun abi?
Benim gibi arkadaşlarımın hepsine helal olsun. Çalanlar da var.
Bir nefese kaç dakika çalarsın?
Bir saat çalarım.
Ay bir nefese dedim sen bu.
Bir nefese 4 dakika, 5 dakika.
İnanmıyorum.
Aynen öyle.
Bak burnu tıkarım.
Tamamdık ha.
Emin misin?
Eminim.
İddialı konuştun. İsim ne?
Dursun.
Abi gel şöyle. Dursun abi, senin yanında da davul zurnalar dursun. Geç abi sen de şöyle. Değerli dostlar bu iş ekip işi ha. Ekip olmadan olmuyor. Senin isim ne kardeşim?
Orhan.
Orhan Baba ne yapıyorsun? Kaç yıldır çalıyorsun?
6.
6 yıldır bak. Çorum'un insanı tek ay yıldız da değil. Çift ay yıldız değerli dostlar. Gördüğünüz gibi çift ay yıldız. Çift ay yıldız. Tokmaklarda bile ay yıldızı var Allah'ın izniyle. Yani bu bayrağı, bu vatana, bu millete göz dikeni kafasına tokmağı böyle vururuz diyorlar. Doğru mu abi? Eyvallah diyoruz. Şimdi iddialı konuştu. 4 dakika dedi tek nefeste çalarım dedi.
Doğrudur, çalar.
4 dakika tek nefeste çalarım dedi.
Çalar abi.
Sen hazır mısın abi?
Hazır.
Dursun abi. Hazır dediğinde burnu tıkayacağım. Ya sende de 1 metre burun var ha.
Dıkarma, dıkama öyle çalayım.
Öyle olmaz. Ne dedik biz nefes almadan?
Niye? Tamam, tamam dıka.
Nefesini bir al. Bir. Nefesini al.
Tamam sen devam et.
Tamam devam edelim. Çok iddialı ya. Dursun abi. 1, 2, 3. Ne oldu?
Ne kadar oldu? Ne kadar oldu?
<laughs> Ne oldu?
5 dakika oldu be.
5 dakika mı oldu? Ama seni tebrik ediyorum.
Ben tebrik ederim.
Vallahi tebrik ediyorum. Kolay değil değerli dostlar. Sadece ağızda. Çünkü buraya da hiç es vermiyor. Aşağı yukarı bir dakikaya yakın çaldın.
Allah razı olsun.
Vallahi helal olsun, tebrik ediyorum. Kaç yıllık ekibiz abi?
Beraber ustayla beraber aşağı yukarı şu mesleğin içine hemen hemen beraberiz abi.
Çok güzel tarif etti. Değerli dostlar, aynen şöyle konuştu. Kaç yıldır berabersiniz dedim. Beraber dedi. Ustayla beraber dedi. Aşağı yukarı dedi.
Aynı beraber devam ediyoruz.
Aynı beraber devam ediyoruz.
Aynen.
Abi ne güzel anlattın ya.
Tabii.
Çorum usulü anlatma böyle oluyor.
Tabii.
Meslekte kaç yıl geride kaldı?
35 oldu abi.
35 yıl çırağı yetiştirdin.
Tabii.
Eyvallah değerli dostlar. Kargıdaki turumuz devam edecek. Bir Ölürüm Türkiye'mi çalalım. Ölürüm Türkiye'mle baş başa bırakıyoruz sizleri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.